Ben Furkan, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün tam üç değil ama yok. Aa, yok iki tane e, şey yapacağım, iddiaya gireceğim. üç kere denedim, hatta bir tanesinde iddiamı kazandım. Bir tanesinde iddia yapmıştım.
Aa, öldün.
İddia daha başlamadı ki. Allah Allah. Arkadaşlar bundan sonraki yere başlıyor şimdi. Bombacı <laughs> Bombacı mülayim.
Bakayım lan. Kupası da bayağı yüksekmiş ya. Oğlum at şunu ya.
Sal. Benim bir yok.
Rahatsız etmeye aç.
Hayır oğlum, ben açmıyorum onu. Açmadın değil mi? Tamam. Ben onu açmıyorum. Arkadaşlar bugün iddiam şu. Ee, bir saniye.
Bir işte.
Arkadaşlar bugün yapacağım iddia şu. Eğer e, şu an üç, iki, bir, iki veya üçüncü olursam bu elde abone oluyorsunuz. Bunu bir kere iki kere yapacağım. Çünkü, çünkü ama ben dediğimde yani şu an şu anda sayılır. Kanka. Ay arkadaşlar ne kankası ya? <laughs> Yanımda sürpriz konuk var, söylemiş miydim? Yok.
Hayır.
Arkadaşlar e, bugün benim doğum günüm, bu yüzden geldim. Arkadaşlar bu arada doğum günüme yani ama like atın.
Furkan her şeyi karıştırdı.
Hak et.
Ne diyeceğini unuttu.
Ha, arkadaşlar bu benim
Çocuklar abonelikten çıkacak.
ama iptal mi yapsam ya? Ama arkadaşlar bugün de benim doğum günüm, ne yapayım? O zaman o...
Abi sen de çok büyük iddialar koy, öldün. Aha.
Kanka bugün benim doğum günüm daha başlamadı.
He.
Unutma. <laughs> Allah Allah. Bir de benim iddiam o değil ki, bildirimleri açmaktı. <laughs> Daha vurma. O zaman iptal koyamayacağım maalesef. Tamam o zaman şöyle ko- iptal koyayım. Bak bu el birinci, ikinci veya üçüncü olacağım. Tamam bu yüzden iptali koydum, yapıyorum. Ama bunun bir cezası şeyi cezası var. Cezası e, ta, e, videoyu durdurup tam olarak beş dakika oynamamak. beş dakika benim için çok. Şaka yapıyorum tabii ki de çok değil. Ama olsun, beş dakika oynamayacağım. Cezam bu. Ka- e, yaparsam cezam yok. Ceza da yok bir şey. Aha kaybettik. Ama ben hiç bulaşmayacaktım.
Ceza da yok, bir şey de yok.
Hayır ceza cezam şey beş dakika boyunca oynamayacağım. Ay pardon. Devam edelim arkadaşlar. Ee, <laughs> dayanamadım. Ama hemen girmedim, merak etmeyin.
dört beş dakika oldu yine ya.
Kanka onu şarja koy. Şarjı yok. Veya şarj dolmuş mudur onu da pek bilmiyorum. Bir dene bakayım.
Hemen.
Arkadaşlar bakın Rusya'yı nasıl bulacağım, izleyin. Sen orada ne yapıyorsun?
Sen Rose'yi değil, Rose seni bulacak şimdi. <laughs>
Hakikaten o yakın vuruş peki.
Şimdi gel toş. Ay.
Babana koş.
Krep böyle yapana koş. Nasıl kaçıyorsun lan? Burada değil galiba. Korkuyorum.
Koşma coş.
La burada değilmiş ki. <laughs>
Biz seninle küstük Deniz, git.
Evet. Sen istedin değil mi anneden telefonu?
Sen. Evet.
O mu istedi?
Ha, ben duydum. Seninle konuşmayacağız.
Aynen git.
Telefon.
Al şimdi de oynayamıyorsun değil mi Deniz? Al sana. Kapak olsun.
Hı?
Üf! Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl sıyrıldım falan? Aa. <laughs> Son bir tane daha. Ya gelsene buraya. Korkma oğlum ya. Adam da çok korkuyor ha. Kendisine yüküne bak, benim yüküme bak. Korkulacak bir şey mi var? Aa! <laughs> Bak ben korkuyorum şu anda ya.
Kanka. Kanka.
Aha.
Canavar olmuş.
Kanka geri geri gidiyor mu?
Her türlü gidiyor kanka bak.
Ha tamam. Arkadaşlar benim hediyemle oynuyor da. Şey. Oğlum benden büyüksün. Hala şeyle oynuyorsun.
Oğlum bunu oynamanın yaşı mı var lan?
Hakikaten. <laughs> Arkadaşlar çok pahalı bir araba almışlar. üç yüz lira. Şaka yapıyorum. üç yüz değil yüz lira. Ya tamam yapma kanka ya.
Hadi arkadaşlar sırf sizin için, yoksa bu tip sizin değişiğin için değil.
Kanka yapma şunu.
Tamam.
Sesim.
Çıkıyorum odadan.
Ee, tamam. Ay yükleri kaçıracağım şimdi. Hah. Şimdi. O yük. Aha almadı salak. Ne yapıyorsun? Selam aleyküm.
Oğlum bu arabayı kullanmak çok zormuş ha.
Kanka bir ters gidiyor bir ileri gidiyor. Şimdi daha şöyle. <gasps> Hayır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ah be öldüm. Arkadaşlar iddiaya girsem mi ya? Arkadaşlar şu anda kendime güveniyorum. E, e, karakterimi alacağım. Birinci olacağım arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Birinci olacağım.
Hadi ben kaçar gençler. Kanka videoyu kapattığın zaman beni çağır.
Tamam.
Lan! Arabanın içine.
Arkadaşlar e, öbür videomu onunla biz birlikte sunacağız. Hatta o sunacak direkt.
Selamünaleyküm gençler.
Duymasın ama o bir salak. <laughs> Hayır.
Frank al lan Frank.
Hayır oğlum Frank de ölürüm direkt.
Edgar al kanka, Edgar'la alırsın. Edgar'ın kaç kupa? Ben.
Arkadaşlar bir abi arkadaşlar ben ikinci yok arkadaşlar birincilik yapamam. Çok ağır bir şey. İki, ikinci veya birinci olacağımdan eminim ama. <laughs> Arkadaşlar zaten aslında ikinci olmak garanti de, yani garanti değil de onu beleş yapabilirsiniz ama beleş yapmıyoruz çoğumuz. Hemen oynuyoruz, savaşıyoruz falan yapıyoruz. Ama bu ikinci olmanın taktiği şu.
Hank çalıya pus çalıya.
Ya, a, ikinci tak olmanın taktiği o, evet. Çalıda pusacaksınız. Çık, çıkmayacaksınız. Çalıda.
Arkadaşlar bırakın siz bunu dinlemeyin. Gidin çalıya pusun, bir daha da çıkmayın maç bitene kadar.
<laughs> Hak. <laughs>
En kolayı bu bence.
En kolayı bu da en fazla ikinci olursun. Adam seni bulacak çünkü her türlü.
Arkadaşlar ben mesela bütün yanımdaki yükleri toplayıp çal çalıya giriyorum. Sonra işte yanıma gelen adamları da kesiyorum. Zaten öyle olunca beş yüküm falan oluyor genelde bu haritada. Sonra işte beş yüküm olunca da rahatça rahatça sondaki adamın da canı falan düşükse işte alabiliyorum onu.
Oha, ayı öldü. Ah be. Aynen. Bu arada arkadaşlar tam iddiayı kaybettim de iddianın cezasını koymadım ben.
İyi o zaman cezasız iddia.
<laughs> Cezasız bir iddiaymış, onu fark ettim. Asla haksızlık olmuyor mu? Ama ne yapayım? Aa! Ödüm koptu. Tamam.
Arkadaşlar bu arada arabaya zarar verdiğimizi düşünebilirsiniz ama araba zarar görmüyor çünkü.
Aynen. Ama sağlam değil. Yani sağlam tabii de şöyle arkadaşlar. Bir ters yüzü var, bir arka yüzü var. Takla atabiliyor şöyle duvarları çarptırarak.
Taklacı kuş.
He, e, böyle şeyin çok büyük böyle neydi onun adı?
Teker.
Ha ha tekerleği çok büyük. Böyle çarpması.
Oha!
Oha! O nasıl şekil lan? Yani çok
Uy! Hareketi görmen lazımdı.
ne yaptın? Arkadaşlar e, kuş gibi ötüyor. <laughs> Maşallah kanka, kuştan bile daha iyi ötüyorsun. Kanka kapat bari şunu.
Ya kuşu ben eğittim lan. Kuşu ben eğittim oğlum, kuş kim?
He? Kuşu ben eğittim oğlum, kuş kim? <laughs> Ne güzel laf. Ha.
Oğlum bilmiyorum ki ben.
Oğlum ben bunu alamam ki. Ben bunu alamam. Oha!
Öldün mü?
Evet. Ama tamam, yine iddia koymadım.
Sen tam bir...
<laughs>
Kanka bana salsana bir. Bir, bir el de ben atayım.
Yok arkadaşlar, öbür, öbür, öbür el sen, bu video bitsin. Bu video bitince zaten sana bırakıyorum.
Aynen arkadaşlar, stok yapacağız. Bir dahaki maçta ben, bir dahaki videoda da full ben oynayacağım.
Aynen.
Hayvan gibi kupa kasacağım arkadaşım.
Arkadaşlar bir dakika, kulübüme bakmam gerek. Arkadaşlar tamam, kulübe bak baktırmamamın e, bir nedeni var arkadaşlar. E, kulüp yani şimdi görmenizi istemiyorum. Onu başka bir gün gösteririm yani.
Sus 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 sus. Arkadaşlar iki yüz abone iki yüz aboneye ulaştığımızda kulübü göstereceğiz.
Abartma.
iki yüz abone iyi lan.
Oğlum iki üç kişi beni niye izlesin?
Niye izlemesin?
Bilmem. <laughs> Ama ilk...
Korona mısın lan?
Oha!
Niye <laughs> yaptın?
<laughs>
Niye bunu?
Sen bir daha gülme.
<laughs> Hak et. Hayır. Öldü be. Hayır.
Arkadaşlar bu arada Furkan'ı kendisi görse besmele çeker.
<laughs> Aa! Aa.
Allah akıl fikir versin çocuğa, ben bir şey demiyorum.
<laughs> Ya bilerek yapıyorum aslında. Bunu herkes biliyor.
Ben neden bilmiyorum?
Oha! Mavi yıldız bende.
Ne oldu lan? Nasıl oluyor lan o?
Bir de bir tane sarı yıldız olur, bir tane mavi yıldız olur. Bir tane sarı yıldız, bir tane de mavi.
Oğlum sen öldün, nasıl lan mavi yıldız sende?
<laughs> Kanka bak, adam mavi yıldızdaydı. O, o beni öldürdü, ben on...
Arkadaşlar Furkan hile açtığı için böyle oluyor. Çünkü Furkan hileci.
Arkadaşlar hile falan açmadım. Ay, bak arkadaşlar ben size durumu anlatayım şimdi. Gerisi...
Arkadaşlar Surge'ü de yalandan çıkarttı. Ben gördüm. Orada fotomontaj ekledi Surge'ü. Şaka yaptım lan, şaka, hepsi gerçek.
Kanka görmedi ki onlar şört çıkardığımı. <laughs>
Ana.
Arkadaşlar nasıldı biliyor musunuz? O beni öldürdü, benim roketim havada kaldı. Roket havada kalıyor ya. O da ona çarptı. Ben ben ilk önce öldüm. Yani burada e, bu elde
Roketinden korkanın
<laughs> hayır, hayır, ilk önce ölmek belki önemli olabiliyor bazen.
bir mon montaj stars'ın bir sözü vardır. Roketinden korkanın roketine sokayım.
<laughs> Kanka bunlar e, YouTube'da yayınlanacak.
Heh.
Annem de seni e, e, yapacak diyeceğim.
Annem senin kanalını izliyor mu? Ha ha ha.
Abone bile oldu. Şaka yaptım.
Sil lan bu videoyu.
<laughs> Bak. Arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum videoyu. Şaka yapıyorum tabii ki de. on beş dakika yapacağım.
Senin yapacağın şakanın ben ellerinden öpeyim. Arkadaşlar video on dakika olmuş. beş dakika daha sabredin.
Hayır kanka şey, ben zaten onları izlesin diye yapıyorum. Ne kadar mantıklı. Değil mi?
Kimse öyle bir şey yapmıyor. Helal olsun valla.
Of!
Hiç izlesinler diye yapmıyor yani kimse. Herkes keyfinden yapıyor.
Kanka daha demin bizim adamı öldüm galiba ben.
What the fuck?
Ne yapıyorsun? Selam kanka. Oha!
Ben de Mortis'le bir gün böyle kaçsam keşke.
Abi!
Bak arkadaşlar doğruyu söyleyeyim.
Fuck.
Ben de Mortis'le bir gün böyle kaçmıştım, anladınız. Ama ben dedim ki ne bileyim ben.
Kanka senin hesabını kim izliyor? Kim izliyor ve kim oluyor da buraya geliyor? O yönde manya manya da işte ben de verdik yani. İşte bu be. Son anda kaçmam yok mu benim? Ya ilk önce o beni... Aa yok zaten onda değil.
Fuck you bitch.
Zaten onda değildi değil mi ya?
Onda değildi kanka.
Hah.
Şundaydı.
Ha tamam hatırladım. Aa! Şimdi intikamını alacak Allah kahretsin.
Esselatu vesselam kaç.
Kaç! Hay!
<laughs> Oğlum lan ikisi yakal.
Oo vuruluyordum az daha.
Aa, Mortis senin içinden geçecek.
Aha ben onun içinden geçmezsem. E ben seni vuramaz mıyım şimdi? Gel bakayım.
Oyunun saçmalığına bak. Roket atıyorsun adama. Adama bin hasar veriyor.
Oğlum benim kafama roket gelse bak, böyle roket yağmuru gelse ben şu anda mesela benim kemiğim bile bulunmaz.
<laughs> Nerede?
Senin de gerçek hayatta.
Ha, doğru değil mi?
Ama burada bir, bir tane bin vuruyor hasar. Tövbe tövbe.
Ya <laughs> hakikaten ama bu oyun olduğu için.
Benim kemiklerim çıkar vallahi. Oğlum şarjın kırk bir.
Ne alaka lan?
kırk bir gözükmedi mi?
Dört kanka.
Ana ben de kırk bir gördüm lan.
<laughs> Oha, bir ara arkadaşım canı bir kaldı. Görenler like atsın.
Ben görmedim.
Sen atma. Sen, sana atlayan mı oldu keriz?
<laughs> Görenler dedin oğlum.
E sen görmedin ki.
Nereden biliyorsun?
Bilmem. Salladım ki.
Belki de görmüşüm. Ama görmedim.
Görseydim söylerdim. <laughs> Salak ya. Eh, ezme şeker aşkına. Bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Ama yok ya, bir kere.
Nasıl eksik yediniz lan?
Ben yedim. Onlar yemedi. Arkadaşlar inşallah zaten iki dakika sürüyor. Hemen iki dakikada da bitirmemiz gerek bu maçı. Daha doğrusu iki dakika olmaz. Ama kazanacağız yani. Bunu siz, size söyleyeyim. Hemen.
Oğlum usta kim lan?
Aa, bir dakika sürüyormuş tam. Yani tam iki dakika sürüyormuş daha doğrusu. Tamam, iyi iyi.
Tamam arkadaşlar, videonun maçın bitişine doğru videoyu kapatacağız, sonlandıracağız.
Aynen. E, ben açıklamaya yazarım kazandık diye. Bir de bir de bugün doğum günüm, onu yazacağım. Maşallah ne kadar çok önemliymiş ya. Her videoda bahsediyorum ya. Ya bu ne biçim? Ya.
Ya ne oluyor şakacım ağzına? <laughs> Allah Allah. Özürlü fokunu.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu arada otuz tane mermi attım, dokuzu bar Berli'ye değdi. Anlayanlar bu yoruma like atsın. Yorum değildi lan bu.
<laughs> Bu videoya like atsın. Yorum değil. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim hemen şimdi. Hatta yok ya, birazcık daha zamanımız var.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Bak.
Arkadaşlar buna YouTube para vermiyor.
Ver. Kanka bunu biliyor.
O yüzden siz bu, siz bu kanala abone olun ki bu çocuğa YouTube para ver.
Vermiyor ki. Arkadaşlar ben
İşte abone olursalar verecek.
ne kadar akıllı lan çocuk. Hiç düşünmedik. <laughs> Lan!
O zaman düşün.
<laughs> Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye bye.